Merhaba arkadaşlar, bugün yeniden sizlerle slime yapacağım. Bugün onların normal malzemelerini kullanacağım yeniden ve şöyle başka malzemeler kullanacağım. Mesela parmak boyası, buradaki simlerimizden kullanacağım. Bugün yeşil yaptığım için yeşil simlerimizden kullanacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce glue'umuzu açıyoruz. Şöyle. Şimdi sıkıyoruz. Pek açılmadı galiba. Böyle biraz daha açarsak belki oldu.
Hı hı hı.
Biraz zor geliyor arkadaşlar çünkü biraz çok kalmadı içinde. Yani bununla ben tam 3 tane slime yaptım arkadaşlar. Bir kutuyla. Bir kutuyla 3 slime yaptım. Bu da 4 olacak arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar Zeynep arkadaşımla sizler için voleybol videosu çekecektim. Bizim çıkma yasağımız var ama hani bize bir gün çıkma yasağı olmadığı gün oldu ya. İşte o gün Zeynep bize gelmişti bizim apartmana. İşte orada çekecektik ama babası Zeynep geldi. Babası biz oyun oynayamadan babası aldı. Bu yüzden çekemedik arkadaşlar. Şimdi koyuyoruz simimizi. Yani Zeynep'in babası geldi. Zeynep tam geldi. Onunla bir oyun oynadık. Sonra da arkadaşlar işte hemen Zeynep'in babası aradı Zeynep'i. Geliyorum diye. Değişik oldu arkadaşlar gerçekten. Neyse bence bu kadar yeter. Evet, şimdi sim de koyalım arkadaşlar. Simlerimiz. Ama biz onlardan koymayacağız. Bundan koyacağız.
Bundan da.
Şöyle. Ve ondan koyacağız arkadaşlar. Birazcık ondan koyalım biz bunu açana kadar. Biraz değişik olacak arkadaşlar. Evet, bence bu kadar yeter. Yeter bence.
Dök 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 dök.
Bu kadar.
Hepsi gitsin.
Çok sim oldu arkadaşlar, bilmiyorum.
Olsun olsun, biraz daha koyalım. Tamam. O yeter, bunları koyalım.
Evet, şimdi karıştırmaya başlıyoruz.
Bunu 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 bunu. Çok güzel olacak, bunları da koyalım.
Evet arkadaşlar, anne çok heyecanlandı. Hayır. <laughs>
Çöpe dökeceğiz.
Göster göster. Simli halini göster.
Simli arkadaşlar. İşte. Bence arkadaşlar biraz daha glue gerekiyor. Şöyle açalım. Siz koyun nasıl? Tamam, yeter yeter yeter. Şunu tutalım. Şöyle, evet. Arkadaşlar bu arada bana abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bir de benim arkadaşım işte bir YouTube kanalı açtı. Ona like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın şeyini şimdi öğreneceğim arkadaşlar. Sonra da size söylerim öbür videomda. Bence artık boraks koyma zamanı gelmiştir arkadaşlar. Şunu tutalım. Boraksım çok az kaldı arkadaşlar. Ama bir kutu daha boraks var bakın. Bu boraksımız, bu glue'umuz. Evet, biraz böyle tutalım. Bence o kadar yeter. Olmazsa yeniden koyarız boraksımızı. Kapağını kapattık. Şimdi kıvamını alacak birazdan arkadaşlar. Alıyor bakın. Alıyor. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Dur size şöyle kaldırıp göstereyim. Görünüyor mu anne?
Hı hı.
Tamam. Şöyle de yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Koyalım ve yeniden başlayalım. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Arkadaşlar şunu. Önceki sıvamım gibi kıvamını almadık galiba simler koyduğumuz için. Ama biraz daha boraks belki olabilir arkadaşlar. Evet anne, tutabilir misin? Tamam, tutarım kızım. Sağ ol anne. Tamam. Umarım biraz fazla koymamışımdır. Anne, fazla mı koydum? Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Fazla mı koydum sence? Bence koymadım değil mi arkadaşlar? Bence de koymadım. Evet, şimdi bence ellerle oynamaya başlayabiliriz. Şimdi şu kaşığı tutalım. Çünkü ben bileziğimi çıkaracağım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Ellerle yapmaya. Evet arkadaşlar, bakın. Güzel oldu işte arkadaşlar. Biraz elim sim olacak çünkü zaten simli olması gerekecek. Belki. Şöyle. İyice oynayın arkadaşlar. Şöyle. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Dı dı dı. Yuh. Arkadaşlar annem buna hiç hoşlanmıyor böyle dokunmaktan. Ama dokunuyor nedense. Ve görünüşünü çok seviyor. Ama dokunmuyor. Aslında dokunuyor da neyse. Arkadaşlar şu anda havalar çok sıcak. Çünkü bu Afrika sıcağıymış arkadaşlar. İyi.
Bitti mi? Hadi göster.
Size şimdi göstereyim ayağa kalkıp arkadaşlar. Şöyle bekleyin. Böyle geçeyim galiba. Düştü mü? Neyse. Şöyle. Sim dın dın sim dın dın.
Çok yaklaştırma, görüntü bozuluyor. Biraz uzaktan göster aynı şekilde.
Evet, biraz şöyle.
Evet, süper, evet.
Sim bombası.
Bitiriyorum.
Ve arkadaşlar artık bitiriyorum. Önceden de söylediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi eğlenceler. Bay bay.